Bir daha. Dikkatlice bakın lütfen.
Yok.
Ben tanıyorum galiba. Bizim okulun oralarda dolaşan bir serseri. Tinerci falan galiba. Ama emin değilim yani.
Olsun. Kontrol etmekte fayda var. Nerelerde dolaştığını gösterebilir misin bize?
Hı hı.
Benim başıma mı
Bu. Şşt, kalk ayağa.
Be.
Kalk hadi kalk. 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 Şşt, hop gel buraya, nereye kaçıyorsun?
Abi vallahi ben bir şey yapmadım abi. Yemin ediyorum ben bir şey yapmadım abi.
Dur oğlum, sakin ol. Daha bir şey söylemedik ki, ne yapmadın? Dur dur.
Bu kızı ne zaman gördün?
Görmedim abi, bilmiyorum.
Lan bari fotoğrafa bak da sorulara öyle cevap ver. Adamın asabını bozma.
Vallahi görmedim abi.
Yalan söyleme. Elimizde görüntün var kızla konuşurken.
Ben değilimdir abi, başkasıdır. Vallahi ben kızla falan konuşmadım hiç.
Sen adam gibi cevap verecek misin sorulara? Dün sabah neredeydin?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Anlaşıldı. Sen biraz nezarette kal da hafızan tazelensin. Kalk! Götür.
Hayvan! Söyle! Söyle kızıma ne yaptın?
İpek Hanım.
Söyle! Nerede? Konuşturma yapma sen!
Abla vallahi bilmiyorum.
Nerede kızım? Nerede? Yalancı!
Tamam.
Pis serseri!
Tamam yavrum, tamam. Tamam. Tamam canım, sakin ol.
İpek Hanım. İpek Hanım. Gücünüzü kızınızı bulmaya saklayın. Destek değil köstek oluyorsunuz böyle.
Şimdi ne olacak?
Rüstem'in yaşadığı yeri araştıracağız. Siz de geleceksiniz. Kızınıza ait bir şey bulursak teşhis etmeniz gerekebilir.
Hadi yavrum gel hadi. İpek, yüreğini ferah tutmaya çalış.
O nasıl olacaksa.
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Gerisi Allah'ın lütfuna kalmış.
Allah'ın lütfu hak edenler içindir. Benim gibi günahkarlar için değil.
Büşra! Büşra! Neredesin? Neredeymiş benim güzel kızım? Kapının arkasında mıymış acaba? Yoksa masanın altına mı girmiş? Yok. Demek ki gitmiş. E ben de gideyim o zaman. Gideyim, bir daha da gelmeyeyim. Kapıyı da kilitleyeyim, kimse girip çıkmasın.
Anne gitme, ben buradayım.
Gider miyim ben kızımı bırakıp hiç gider miyim? Yavrum benim. Neredesin kızım? Nereye gittin beni bırakıp?
Kızını çok mu özledin?
Hı hı. Sen kaybolsan annen özlemez mi?
Ben de kayboldum. Bana yardım etmek istemez misin?
Sen de mi kayboldun?
Evet. Beni ait olduğum yere ulaştırabilirsin istersen.
Nereye?
Allah'a, ben senin kaybettiğin duanım. Beni bulmalısın.
Doğa mı? Sen şimdi... Kızımın atkısı. Kızımın atkısı. Kızımın atkısı bu.
İpek Hanım ne oldu?
Kızımın atkısı.
Emin misiniz?
Eminim babası getirmişti yurt dışından. O çocuk yalan söylüyor.
Bu ne?
Atkı.
Nerede bulduk biliyor musun? Seni bulduğumuz yerde. Kız nerede?
Bilmiyorum.
Kız nerede dedim. Bak konuş, ikimizi de kurtar bu dertten.
Ben... Kız oynuyordu deniz kenarında. Sonra baktım yoktu. Bilmiyorum. Bence denize düştü galiba. Vallahi bilmiyorum.
Bak adam gibi doğruları söylersen her şey daha kolay olur.
İpek iyisin değil mi kızım? İpek. Kızım.
Kızım. Kızım öldü kızım. Gitti.
Şşt, sakin ol be yavrum, daha hiçbir şey belli değil.
Öldü. Benim yüzümden öldü.
Allah'tan ümit kesilmez. Ortada kesin bir şey yok. Bırak polisler işlerini yapsınlar. Hadi gel seni eve götüreyim.
Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Yok olmak istiyorum. Yerin dibine geçmek istiyorum.
Tamam tamam, sinirlerin bozuldu senin. Hadi yürü artık eve gidelim hadi. Hadi yavrum.
Ha, İpek Hanım geliyor. Ha, işte. İpek Hanım bir açıklama yapar mısınız?
İpek Hanım.
İpek Hanım, İpek Hanım gelişmelerle ilgili ne söyleyeceksiniz?
İpek Hanım bir açıklama yapar mısınız lütfen?
Kocanızla konuştunuz mu? Kocanız ilk ne söyledi?
İpek Hanım, kocanız size bir şey söyledi mi?
Ne diyorsunuz? Ben kocamla filan konuşmadım. Çekilin.
Arkadaşlar müsaade edin, üzerine gelmeyin.
Kocanızın af haberini kimden aldınız?
Ne?
Babam affedilmiş, temize çıkmış. Bütün haberlerde o var.
Arkadaşlar İpek Hanım da bir şey bilmiyor. İzin verin ha. Henüz yeni öğrendim.
Aylardır Suudi Arabistan'da idamla yargılanan Kamil Elmalı bugün tahliye ediliyor. Sayın seyirciler, yargılanmanın son aşamasında hakkında idam cezası çıkacağına kesin gözüyle bakılan Elmalı olağan dışı bir hadiseyle kurtuldu. Kendisi hakkında verilecek karara dakikalar kala Suudi polisinin Cidde'de düzenlediği bir operasyonda yakalanan zanlıların itirafları doğrultusunda bir komploya kurban gittiği tespit edilen Elmalı, resmi işlemlerin bitmesinin ardından tahliye edilerek Türkiye'ye dönebilecek.
Bak.
Baba? Seyrettik baba. Haberimiz var. Allah'a şükür. Burada, burada veriyorum.
Alo? Kamil? Bitti mi? Kurtuldun mu? Gördük. Hepsini gördük. Gazeteciler geldi kapıya. Herkesin haberi var. Masum olduğunu söylüyorlar. Evet. Peki ne zaman geleceksin? Ne? Büşra... Büşra dışarıda. Bilseydik beklerdik başında. Tamam. Haber bekliyoruz. Tamam.
Ne zaman geliyormuş?
Bilmiyor. İşlemler bitince çıkaracaklarmış.
Niye söylemedin?
Söyleyip ne olacak? Eli kolu bağlı. Daha beter olacak. Ölümden döndüğüne bile sevinemeyecek.
İnadına gibi.
Hı? Ne?
İnadına gibi diyorum. İkisinin de en sevdiği çorba. Nerededir ki şimdi? Belki iyidir. Belki birileri bulmuştur.
Belki.
Evdeki bütün sesi o yapıyormuş meğer.
Yiyor musun?
Ne yapıyorsun sen orada?
Şşş.
Kimden saklanıyorsun?
Amirimden.
Niye?
Süpürgeyi bulamadım hala. Şimdi görürse sorar süpürgen nerede diye. Ne diyeceğim o zaman?
Deli misin amca bey? Sonsuza kadar kaçacak mısın amirinden?
Ne yapayım? Utanıyorum.
Git anlat. Kaybettim de. Koskoca amir bir süpürge için seni işten atacak değil ya.
Atmaz değil mi? Ama ya atarsa? Ya çok kızarsa?
İyi, böyle duvar diplerinde bekle o zaman.